Barla Lahikası sayfa 262, mektup 212, Envar Neşriyat'ın baskısına göre. Üçüncü mektubun baş kısmı. Bismihi men tusebbihu lehus semavatu bi kelimati kelimatin nücumi ve şumusi vel akmari ve seyyerat. Esselamu aleyküm ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi nucumi fis semavat. Aziz kardeşim ve sevgili arkadaşım, şimdi 100 tabakalık fıtri bir sarayın en yukarı menzilinde bulunuyorum. Sen de manen burada hazır ol. Bir parça sohbet edip konuşacağız diyor. Üstad muhtemelen Çam Dağı'nda yazıyor bu mektubu. Yani bu Çam Dağı gerçekten de Üstad'ın hayatında önemli bir yer, önemli bir açılım merkezi hükmünde olmuş. Ve buraları için Üstad, yani Çam Dağı için ben bu menzilleri diyor Yıldız Sarayı'na değişmem. Dağ başı bakıyorsun zahirde, yani Yıldız Sarayı lüks bir yer. Değil mi? Saray ya, adı üstünde. Manzarası falan da güzel ama ve lakin Üstad diyor ki ben bu menzilleri Yıldız Sarayı'na değişmem. Demek ki uzlet hali, yani böyle insanlardan uzak durmak, böyle maddiyattan uzak durmak, insaniyete terakki etmiş olan insanlar için keyifli. Yani yalnızlık noktasında mesela çoğu zaman sıkılıyoruz. Yalnız kalmaktan hoşlaşmıyoruz. Kendimizi oyalayacak bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. İşte yani evde yalnızken bile yalnız kalmıyorsun. Ya bilgisayar açıyorsun, telefon açıyorsun. Bir şey açıyoruz yani. İlla bir kalabalığa girme hissiyatı var. İsteği oluşuyor. Çünkü yalnızlıktan hoşlanan kişiler böyle kendini böyle insaniyetini dinleyen kişilerdir. Böyle biraz daha kalbi, ruhi böyle açılımlar için dua eden kişiler yalnız kalmaktan hoşlanır ve hani çok mektupta ifade ettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında da önemli bir nokta bu. Hira Dağı'nda geçirmiş olduğu vaziyet. Ehlullah'ın hayatında bu çok gözükür. Üstadın da hayatında işte Çam Dağı'ndaki vaziyet. Yani yalnızlık hiçbir zaman yalnız olmadığının farkına varanlar için keyiflidir yani. Evet. İşte kardeşim evvelki mektubunda bütün sözlere dair sual etmiştim ki içlerinde cerh edilecek hakikatler var mı? Veyahut avama izharı muzır şeyler bulunuyor mu?
Yoksa yalnız 32. sözün 3. maksadı için değildi. Üstad çoğu zaman yazılan eserler hakkında abilere danışıyor. Yani soruyor. Nasıl buldunuz? Ne için? Ondan sonra bu noktada şey var mı? Hani eksik görünen veyahut da bir şey gözüken yer şeklinde değil de toplum içerisinde Üstad kendisi çoğu zaman tecrit-i mutlak içerisinde olduğu için yani esas bu hakikatlerin doğruluğunu sormuyor. Bu hakikatler toplumda nasıl karşılık buluyor? Tepki tabiri caizse nedir diye soruyor. Yine aynı soruyu sormuş. Herhalde Hulusi abi 32. söz hakkında yalnızca bunu anlamış. Aslında Üstad bu soruyu sorarken bütün genel itibariyle soruyor. Saniyen sana Nokta Risalesini gönderiyorum. Aciptir ki eski Said'in kuvveti ilmiyle, nazarı aklıyla anladığı ve gördüğü hakikatları senin kardeşin şuhudu kalbiyle, nuru vicdanla gördüğüne tevafuk ediyor. Yalnız bazı cihetlerde noksan kalmıştır ki 29. sözde tekmil edilmiş. Hususan ahirdeki remizli nükte ve o remizli nüktenin sırrı beyanında çok hakikatler noktada yoktur. 29. sözde vardır. Fakat birbirinden çok uzak bu iki Said'in aklı kalbi bu derece ittifakı aciptir. Nokta Risalesi eski Said döneminden yazılan bir eser. Haşirle ilgili. Ve yeni Said döneminde de yani Üstad'ın Kur'an'dan neban ederekten direkt birebir tabiri caizse vehbi bir şekilde yazmış olduğu Risale-i Nur hakikatleri içerisinde 29. sözde haşir, yeniden diriliş, bekayı ruhtan bahseder. Ve Üstad iki noktayı da yani Nokta Risalesindeki yazım manalarıyla, yazılan manalarla 29. sözün yazılan manalar arasında bir uyum olduğunu ifade ediyor. Ama hayat noktasında eski Said'in hayatıyla yeni Said arasında uçurum var. Eski Said biraz daha hayat-ı içtimai içerisinde gözüküyor. Yeni Said bütün bütün uzlet hali. Ya bu neyin göstergesi? Biz bazen eski Said eserlerini böyle birazcık şey yapıyoruz. Tezifkârane mi bakıyoruz? Veyahut da böyle hani Risale-i külliyatından değil diye böyle bakılabiliyor. Öyle hatalar yapılabiliyor. Mesela muhakemata da öyle bakılıyor maalesef. Halbuki eski Said'in kuvve-i akliyesi, hissiyatı, fikriyatı böyle bizim zannettiğimiz gibi böyle hani işte Risale-i Nur'un çok çok uzağında değil yani. Üstadın Risale-i Nur eserlerini yazma noktasında vehbi bir ilim nasip etmiş Cenab-ı Hak. Ama o vehbin arkasında bir kesp gizli. Onu kaçırmayacağız. Yani bir çalışma, bir gayret, bir dua gizli. O dua işte Risale-i Nur'un yani eski Said döneminde yazılan eserler içerisinde Risale-i Nur'da olmayan eski Said'in eserleri ifade ettiğim eserlerde bu gözükür. O yüzden basite alınacak eserler değildir. Aman öyle bir hataya düşmeyelim sakın.
Salisen Şeyh Mustafa'ya selamımı tebliğ ile beraber de ki yazdığın kader sözü beni çok memnun etti. Dua ile kardeşlik hakkını eda ettiğim gibi bunun yazmasıyla talebelik hukukunu dahi kaza ettin. Allah senden razı olsun. Yazdığını Abdülmecid'e gönderiyorum. O yüzlerce adam okutturacak. Her birisinden sevap sana gelecek. Yani Şeyh Mustafa abi de bir risale yazmış. Kader Risalesi 26. söz. Daha önce kardeşlik hakkını eda ediyormuş. Ama bunu eseri yazaraktan da talebelik hukukunu da ne yapmış? Kaza etmiş. Üstad bu noktada teşekkürlerini ifade ediyor. Rabian, kardeşimiz Abdülmecid'e bir mektupla bazı sözleri gönderiyorum. Sen gayet ehemmiyetli bir tarzda postaya ver. Adres Ergani Osmaniye'de esnaftan Vanlı Şehabettin Efendi vasıtasıyla Vanlı Abdülmecid Efendi'ye. Bu adresi yeni hurufla mektuba ve emanete yazınız diyor. Bu mektubun hamisen kısmı Yıldız Mektubu diye geçer. Bu da mektubatın 3. mektubunda. Şurası. Şurası gösterelim. Bu mektubun hamisen kısmı, yani Barla Lahikası sayfa 262'deki mektubun devamı şu kısımdır. Bunu Üstad mektubat içerisinde derc edilmiş. Diyor kardeşiniz Said Nursi bu mektupta.